İhlaslı olabiliriz. İnşallah konuşa konuşa anlaşacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaş, şu müşevveş eserlerim ile büyük bir şeyin etrafını kazıyorum. Ama bilmiyorum keşfedebildim mi veyahut sonra inkişaf edecektir. Veyahut bilahare zuhur edecek, keşfine yol açıp gösteriyorum. La havle ve la kuvvete illa billah. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala ni'metil iman vel islam. Biadedi gateratil emtar ve envacil bihar ve semeratil eşcar ve nukuşul ezhar ve negamatil etyar ve lemaatil envar ve şükrü lehu ala kullu min ni'metihi ni'amihi fil etvar biadedi kulli ni'amihi fil edvar vessalatu vesselamu ala seyyidil ebrar vel ahyar Muhammedin muhtar ve ala alihi athar ve ashabin nucumul hidaye zevil envar madamel leyli ve nehar. İlem eyyühel aziz. Misafir olan bir kimse seferinde çok yerlere, menzillere uğrar. Uğradığı her yerin adetleri ve şartları ayrı ayrı olur. Kezalik Allah'ın yolunda sülûk eden zat çok makamlara, mertebelere, hallere, perdelere rast gelir ki bunların da her birisi için kendine mahsus şartlar ve vaziyetler vardır. Bu şartları ve perdeleri birbirine halt edip karıştıran galat ve yanlış hareket eder. Mesela bir ahırda atın kişnemesini işiten bir adam, yüksek bir sarayda andelibin terennümünü, güzel sadasını işitir. Eğer o terennüm ile atın kişnemesini fark etmeyip andelipten kişnemeyi talep ederse kendi nefsiyle muhalefet etmiş olur.
İlem eyyühel aziz, dünya hayatını güzelleştiren esbaptan biri, dünya aynesinde temessül ile parlayan hidayet nurları ve büyük insanların sevgili ve sevimli timsalleridir. Evet, müstakbel mazinin aynesidir. Gelecek, geçmiş zamanın aynasıdır. Mazi berzaha yani öteki aleme intikal ve inkılap ettiğinde suretini ve şeklini ve dünyasını istikbal aynesine, tarihe, insanların zihinlerine vediya ediyor. Onlara olan manevi ve hayali muhabbetleriyle dünya muhabbeti tatlı olur. Mesela arkadaşlarının ve akrabasının timsallerini ve fotoğraflarını havi büyük bir aynayı yolunda bulan bir adam, şark cihetine giden adamların memleketlerine gidip onlara iltihak etmek için çalışmayıp da o aynenin içindeki timsallerle uğraşır, muhabbet eder. İşte bu adam gafletten ayıldığı zaman, eyvah ne ediyorum? Bunlar şarap değil seraptır. Bunlar ile uğraşmak az değil azaptır der, arkadaşlarına yetişmek üzere şark seferine tedarikatta bulunmaya başlar. Yani geçmiş zamandaki büyük zatların yollarını, hallerini öğrenmeye çalışır. İlem eyyühel aziz, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hak ve hakikat olduğuna en sadık deliller. 1. Tevhidin bütün iktizalarını ve lazımlarını mertebeleriyle muhafaza etmesidir. Tevhidin bütün iktizalarını ve lazımlarını ve mertebeleriyle muhafaza etmesidir. Yani Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesi, her bir ayeti, her bir harfi tevhidi daima nazara verir, daima bir Allah'a teslimiyeti esas maksat yapar. 2. Esma-i Hüsna'nın tenasüp ve iktizası üzerine. Esma-i Hüsna'nın, Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerinin, 1001 isimlerinin birbirine uygunluğu üzerine hakayık-ı âliye-i ilahideki muvazeneyi müraat etmesidir.
3. Rububiyet ve uluhiyete ait. Rububiyet, bütün mahlukatını terbiye etmesi, yetiştirmesi, onları kemale erdirmesi Cenab-ı Hakk'ın. Rububiyet ve uluhiyete ait. Uluhiyet de kendisine ait. Allah'a nasıl itaat edilir, ibadet edilir? Uluhiyete ait şuunatı kemal-i muvazene ile cem etmesidir. Demek Kur'an-ı Kerim hak ve hakikat olduğuna en sadık delillerin hulasası bu üç mesele. Kur'an'ın bu hasiyeti beşerin eserlerinde bulunmadığı gibi melekût cihetine geçen evliya vesaire büyüklerin netaici fikirlerinde bulunamamıştır. Ve eşyanın batınında dalmış olan işrakiyun ve aleme gaybe nüfuz eden ruhaniyun dahi Kur'an'ın bu hasiyetini bulamamışlardır. Zira onların nazarları mugayyed olduğundan hakikati mutlakaya, hakikat mutlakayı ihat edemez. Bunlar ancak hakikatin bir tarafını bulur ve ifrat ve tefrit ile tasarrufa başlarlar. Bunun için tenasübü bozup muvazeneyi ihlal ediyorlar. Mesela envai cevahiri havi zinetli ve kıymetli bir defineyi keşfetmek için birkaç adam denizin dibine dalarlar. Denizin dibinde araştırma yaparken birisinin eline uzunca bir parça elmas geçer. Definenin müştemilatını tamamen gibi elmaslardan ibaret olduğuna hükmeder. Sonra arkadaşlarından başka çeşit cevherin bahsini işittiğinde onların buldukları cevahirin kendi bulduğu elmasın nakışları olduklarını tahayyül eder. Diğeri kürevi bir yakutu bulur, öteki arkadaşı da başka bir çeşidini buluyor. Ve hakeza her birisi definenin esas müştemilatı kendi bulduğu çeşitten ibaret olduğunu ve arkadaşlarının buldukları çeşitler de definenin zevait ve teferruatından olduğunu itikad eder. Mesele bu şekilde girmekle muvazene kayıp ve tenasüp zail olur. Sonra meselenin hakikatini keşif ve izah için tevilat ve tekellüfata başlarlar. Hatta definenin inkarına bile zehab eden olur. Evet, sünnet-i seniyye ile muvazene yapılmazdan evvel hemen meşhudatına, gördüklerine itimat eden işrakiyun ile mutasavvıfenin eserlerini teammül eden zatlar şu söylediğime hak verir, bila tereddüt kabul ederler.
Arkadaş, Kur'an da o defineyi keşfetmek için o denize dalmıştır. Fakat Kur'an'ın gözü açık olduğundan defineyi tamamıyla ihateyle görmüştür. Ve hakikate uygun bir tarzda tenasüp ve muvazeneye riayet ederek kemal-i intizam ve ettirad ile hakikati izhar etmiştir. Arkadaş, Nevi Beşer de envaen dalalete düşen fırkaların sebebi dalaletleri imamlarının kusurudur. Evet, imamları batından bahsetmişlerse de meşhudatlarına itimat ve iktifa ederek esna-i tarikten dönmüşlerdir. Ve hafazte şeyen ve gâbet anke eşyâ'u kavline masadak olmuşlardır. Yani bir şeyi muhafaza edeceğiz diye çok şeyleri kaybetmişlerdir. İlem eyyühel aziz. Cenab-ı Hak seni ademden vücuda, yokluktan varlığa, vücudun pek çok şekil ve vaziyetlerinden en yükseği Müslim sıfatıyla insan suretine getirmiştir. Mebde-i hareketin ile son aldığın suret arasında müteaddit vaziyetlerin, menzillerin ve etvar ve ahvalin her birisi sana ait nimetler defterine kaydedilmiştir. Bu itibarla senin geçirmiş olduğun zaman şeridine elmas gibi nimetler dizilmiş. Tam bir gerdanlık veya nimetlerin envaına bir fihriste şeklini veriyor. Binaenaleyh geçirmiş olduğun vücudun her menzilinde ve vaziyetinde, etvarında, ahvalinde nasıl bu nimete vasıl oldun, neyle müstehak oldun ve şükründe bulundun mu diye suale çekileceksin. Çünkü vuku'a gelen haller suale tabidir. Vuku'a gelen haller suale tabidir. Ama imkanda kalıp vuku'a gelmeyen şeyler suale tabi değildir. Geçirmiş olduğun ahval vukuattır. Gelecek ahvalin ademdir, daha gelmemiş, yoktur. Vücut mesuldür. Varlık sahibi mesuldür. Adem ise, yokluk ise mesul değildir. Öyleyse mazide şükrünü eda etmediğin nimetlerin şükrünü kaza etmek lazımdır. Geçmiş zamanda şükrünü eda etmediğin nimetlerin şükrünü kaza etmek lazımdır.
İlem eyyühel aziz, insanı havalandırıp baş aşağı felakete atan şöyle bir hal var. İstihkak nazara alınmayarak hakkın takdiri hakkında tefrit veya ifrat yapılır. İnsanın kendi istihkakı, kendi hakkı nazara alınmayarak hakkın takdiri hakkında tefrit veya ifrat yapılır. Ve kuvvetine, kıymetine bakılmayarak küçük veya büyük bir yük altına alınır gibi gayri insani haller insanı insaniyetten düşürür. Ya zulme veya kizbe, yalana sevk eder. Mesela bir fırka askerin mümessili bir nefer, bütün askerlik umurunu bilmek veya bir katre sudaki timsalinden şemsin azametini göstermek talebinde bulunmak en yüksek bir insafsızlıktır. Çünkü vasıf ile ittisaf arasında fark vardır. Mesela katredeki timsal şemsin evsafını gösterir ama o evsaf ile muttasıf olamaz. İlem eyyühel aziz, vücut nev'inde tezahüm yoktur. Vücut nev'inde birbirini rahatsız etmek yoktur. Yani pek çok alemler, haller vücut sahnesinde içtima eder, birleşirler. Mesela gece zamanı duvarları camdan olan ve elektrik yanan bir odaya girdiğin vakit alem-i misale bir pencere hükmünde olan camlarda pek çok menzilleri, odaları göreceksin. Saniyen odada otururken kemal-i suhuletle o misali odalarda her çeşit tebdil, tağyir, tasarruf edebilirsin. Salisen odadaki elektrik, elektrik misallerinin en uzağına en yakındır. Çünkü o misali misallerin kayyumu odur. Rabian, bu maddi vücudun bir habbesi, bir parçası o misali vücudun bir alemini içine alabilir. Bu dört hüküm vacip ile alem-i mümkünat arasında da caridir. Bu dört hüküm vacip ile alem-i mümkünat arasında da caridir. Alem-i mümkünat Allah'ın yarattığı bütün kainat, vacip ise yaratılmamış alem. Çünkü mümkünatın vücudu vacibin nurundan bir gölge olduğu cihetle vehmi bir mertebededir.
Çünkü mümkünatın vücudu vacibin nurundan bir gölge olduğu cihetle vehmi bir mertebededir. Vacibin emriyle vücudu hariciyeye girer. Sabit ve müstakar kalır. Demek mümkünatın vücudu bizzat hakiki bir vücudu harici olmadığı gibi vehmi veya zail bir zıl de değildir. Ancak vacib-ül vücudun icadıyla bir vücuttur. İlem eyyühel aziz. Güzel alemin bir maliki bulunmaması muhal olduğu gibi kendisini insanlara bildirip tarif etmemesi de muhaldir. Bu güzel alemin bir hakiki sahibi maliki bulunmaması muhal olduğu gibi kendisini insanlara bildirip tarif etmemesi de muhaldir. Çünkü insan Malik'in kemalatına delalet eden alemin hüsnünü görüyor ve kendisine beşik olarak yaratılan küre-i arzda istediği gibi tasarruf eden bir halifedir. Hatta semai dünyada dahi aklıyla çalışıyor ve küçüklüğüyle, zafiyetiyle beraber harika tasarrufat-ı acibesiyle eşref-i mahlukat ünvanını almıştır. Ve elinde cüz-i ihtiyari bulunduğundan bütün esbab içerisinde en geniş bir selahiyet sahibidir. Binaenaleyh Malik-i Hakiki'nin Rusul ve Malik-i Hakiki'nin Rusul vasıtasıyla böyle yüksek fakat gafil abidlerine kendisini bildirip tarif etmesi zaruridir ki o Malik'in emirlerine ve onun rızalarına vakıf olsunlar. İlem eyyühel aziz. İnsanın vehim, farz, hayal duygularına varıncaya kadar bütün hassaları bilahare rücu edip bir ittifak hakka iltica ettiklerini ve batıla hiçbir ihtimal ve imkanın kalmadığını ve kainatın ancak ve ancak Kur'an'ın izah ettiği şekilde bulunduğunu gördüm. Kainatın ancak ve ancak Kur'an'ın izah ettiği şekilde bulunduğunu gördüm. İlem eyyühel aziz, alem-i ziya, alem-i hararet, alem-i hava, alem-i kehruba, Yani cezbeden bir şey, elektriğe yakın. Alem elektrik, alemi cezb, alemi esir, alemi misal, alemi berzah gibi alemler arasında müzaheme, müzaheme ve yer darlığı yoktur. Bu alemler hepsi de ihtilalsiz, müsaademesiz, küçük bir yerde içtima ederler. Kezalik pek geniş gaybi alemlerinde bu küçük arzda içtimaları mümkündür. Kezalik pek geniş gaybi alemlerin de bu küçük arzda içtimaları mümkündür. Evet, hava, su, insanın yürüyüşüne, cam, ziyanın geçmesine, şuaın röntgen vasıtasıyla kesif cisimlere bile nüfuzuna ve akıl nuruna, melek ruhuna, demirin içine hararetin akmasına, elektrikin cereyanına bir mani yoktur. Kezalik bu kesif alemde ruhanileri deverandan, cinnileri cevrandan, şeytanları cereyandan, melekleri seyrandan men edecek bir mani yoktur. İlem eyyühel aziz, göz, lamba, şems gibi nur ve nurani şeylerde cüz'i külli, cüz kül, bir bin müsavidir. Göz, lamba, şems gibi nur ve nurani şeylerde cüz'i külli, cüz kül, bir bin müsavidir. Evet, şemse bak. Onun timsalleriyle seyyarat, denizler ve havuzlar, katre, kabarcıklar gibi bütün şeffaf şeyler kemal-i suhuletle temessül ediyorlar. Kezalik Şems-i Ezeli şu kainat kitabında bütün babları, fasılları, satırları, cümleleri, harfleri defaten bila külfet yazıyor. Ve bâsu ba'del mevte dahi, öldükten sonra dirilmeye dahi aynı bu suhulet vardır. Hilgatiniz ve basiniz bir nefsin hilgat ve bası gibidir diye Kur'an-ı Kerim emrediyor. Sizin hepinizin yaratılması, yeniden diriltilmeniz bir tek nefsin yaratılması, yeniden diriltilmesi gibidir diye Kur'an-ı Kerim emrediyor.
İlem eyyühel aziz, her şeyi tahrik eden zerratı müteharrikenin, yani hareket edici, hareket ettirici zerrelerin, hareket eden zerrelerin muayyen hadlerine kadar hararet ettikten sonra, hareket ettikten sonra tevakkuf ve durmalarına dikkat eden adam anlar ki her şeyin hududunda daima harekette bulunan zerratı durdurup geri çeviren bir hudut bekçisi vardır. Her şeyi tahrik eden zerrat-ı müteharrikenin muayyen hadlerine kadar hareket ettikten sonra tevakkuf ve durmalarına dikkat eden adam anlar ki her şeyin hududunda daima harekette bulunan zerratı durdurup geri çeviren bir hudut bekçisi vardır. O zerratı taşmaktan men ediyor. O bekçi ise muhit bir ilmin tecellisidir ki o tecelli kadere, kader de miktara, miktar da kalıba tahavvül eder. Demek her şey içerisindeki zerrata bir kalıptır. İşte insanın vücudu mesela. Niye zerreler başka taşıp da vücudumuz daha büyümüyor, büyüyemiyor? Kolumuz aynı uzunlukta. Her şeyimiz bir yerde kalıyor. Daha ileri gidemiyor. Demek her şey içerisinde, her şey içerisindeki zerrata bir kalıptır. Cenab-ı Hak öyle takdir etmiş, o kanundan dışarı çıkmak yok. İlem eyyühel aziz, Kur'an'ın ayetleri birbirini tefsir ettiği gibi, bu kitab-ı alemin de bir kısmı diğer kısmını izah ediyor. Bu kitab-ı alemin de bir kısmı diğer bir kısmını izah ediyor. Mesela maddiyat alemi, Cenab-ı Hakk'ın envar-ı nimetini cezbetmek için hakiki bir ihtiyaç ile şemse muhtaç olduğu gibi alem-i maneviyat dahi rahmet-i ilahiyenin ziyalarını almak için şems-i nübüvvete muhtaçtır. Binaenaleyh Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvveti şemsin kat'iyet ve vuzuhu derecesinde kat'i ve vazıhtır.
<clears throat> İlem eyyühel aziz, ziyanın vücuduna tereddüt eden semereler yalnız kendisine, menfaatına, bekasına, kemaline mahsus değildir. Ancak o semerelerden bir hisse kendisine aittir. Baki kalan kısmı azamı Halik'e racidir. Zihayata ait uzun bir zaman sonra husule gelir. Halik'e raci kısım ise bir anda husule gelir. Mesela o zihayat Esma-i Hüsna'nın tecelliyatına mazhariyetle Halik'i evsaf-ı kemaliye ile tavsif ve lisan-ı haliyle hamd etmiş oluyor. O zihayat Esma-i Hüsna'nın tecelliyatına mazhariyetle Halik'i evsaf-ı kemaliye ile tavsif ve lisan-ı haliyle hamd etmiş oluyor. İlem eyyühel aziz. İnsanın bir ferdi ihatayı fikriyesiyle, aklıyla, kalbinin vüsatıyla bir nevi külliyet kesbeder. Keza insanın bir ferdi hilafet hususunda alemin eczasıyla şuurca alakadar olduğundan nebati olsun, hayvani olsun pek çok nevilerde tasarruf sahibi bulunduğundan nevi gibidir. Ve bu itibarla insanın bir ferdi neviler arası sırasına geçer. Binaenaleyh gerek hayvanın, gerek hayvanatın, gerek semeratın, meyvelerin nevilerinde vuku'a gelen mükerrer kıyametler, hevam ve haşeratta vücuda gelen senevi haşir ve neşirler, insanın da her bir ferdinde caridir. Hulasa, Kur'an'ın ayetleriyle ebnâ-i beşer için büyük kıyametin geleceğine kat'i delaletler olduğu gibi, kitab-ı alemin ayat-ı tekviniyesiyle de kıyamet-i kübraya pek kat'i delaletler ve işaretler vardır. İlem eyyühel aziz, Kur'an-ı Kerim okunurken, istimanda bulunduğun zaman, onu dinlediğin zaman, muhtelif şekillerde dinleyebilirsin. 1. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam nübüvvet kürsüsüne çıkıp nev-i beşere hitaben Kur'an'ın ayetlerini tebliğ ederken kıraatini kalben ve hayalen dinlemek için kulağını o zamana gönder. O femi mübarekinden çıkar gibi dinlemiş olursun.
2. Veya Cebrail aleyhisselam Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselama tebliğ ederken her iki hazretin arasında yapılan tebliğ, tebelluğ vaziyetini dinler gibi ol. 3. Veya Gab-ı Gavseyn makamında 70.000 perde arkasında mütekellim ezeliğinin Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselam'a olan tekellümünü dinler gibi hayali bir vaziyete gir. İlem eyyühel aziz, senin şuur ve ilminin sana taalluku ahval ve levazamat-ı ihtiyacatın nispetindedir. Senin şuur ve ilminin sana taalluku ahval ve levazamat-ı ihtiyacatın nispetindedir. Çünkü sebep ile müsebbep, kuvvet ile amel arasında münasebet lazımdır. Fazla noksan olmamalıdır. Senin sana olan şuur ve ilminin nispeti, Halık'ın sana olan nazar ve ilmine nispeti.